Biliyor musun, seninle ilk göz göze geldiğim an dedim ki işte bu Kıvanç. Aradığın aşkı buldum.
Ya.
Ben daha önce hiç böyle bir şey hissetmedim. Yani hayatıma birini ciddi bir şekilde almayı hiç düşünmemiştim ama sen benim bütün korkularımı yenmeme sebep oldun. İnanır mısın, bazen gözümün önüne çocuklarımız geliyor. Ve sana benzeyen bir kız.
Nasıl tutuyor elini?
Bu kız niye gülüyor?
Bipolar o.
Burada mı çalışıyor?
Evet.
Sana mı aşık?
Evet ama ben çok yüz vermiyorum. Şu çok popüler dizi var ya, Küçük Rengeyi. O da o kafalar.
<laughs> Ne? Ay inanmıyorum. Ben de diyorum bize bakıp bakıp ne gülüyor?
Boş ver sen, hiç ilgilenme. Senin güzelliğini kıskanmıştır.
Ay, ay ne ilgileneceğim canım? Bu yüz bir şey zaten.
Vay, ne haber? Geldim hayatım.
Geliyorum hemen.
Tamam canım.
Bana bak sen.
Efendim anlamadım.
Kıvanç'tan uzak dur, tamam mı? Biz çok aşığız.
Tamam. Bana ne?
Kıvanç anlattı. Ona takıntılıymışsın ama avcunu yalarsın.
Ne? <laughs> Kıvanç böyle mi söyledi? Bak şimdi ben o Kıvanç denen asalağı tanımıyorum. Onu da geçtim. Bu dünyada tek erkek o kalsa ve neslimiz tükeniyor olsa bile ben onunla beraber olamam. Neden biliyor musun? Çünkü o profesyonel bir yalancı. Herkese aynı şeyleri söylüyor.
Ne saçmalıyorsun sen?
Sana benzeyen bir kız çocuğu istiyordur değil mi?
Nasıl ya? Nereden biliyorsun sen bunu?
Çünkü herkes aynı şeyi söylüyor.
Sen ne aşağılık, ne işe yaramaz bir adamsın. Bir daha sakın karşıma çıkma.
Saçmalama bak, yalan.
Ya bırak.
Bak bu iki oluyor. Benim işlerimi bozmaya başladı.
Sen de arkamdan bana takıntılı diye sallıyormuşsun.
Yalan mı? Sürekli yanımdakileri kaçırıyorsun. Bak bu böyle olmaz. Açık ol.
Ne diyorsun sen ya?
Ben seni anladım. Bak hep başıma geliyor, inan. Yabancısı değilim.
Ne?
Tamam, bir tek sen ol. Başka hiç kimse olmasın. Hadi bana gidelim. Sen de bir rahatla artık.
Ne diyorsun sen lan? Ne biçim konuşuyorsun sen benimle? Seni mahvederim.
Manyak mısın sen be?
Aa!
Tamam, tamam, tamam kuzum.
Ay.
Tamam kuzum.
Ay.
Bir şey mi oldu? Bir şey mi dedi sana?
Ay çok kötü oldum, dur.
Ha?
Of.
Irmak.
Aa, başımdan aşağı kaynar sular.
Ne oluyor ya?
Laflara bak ya.
Manyağa bak ya.